Mümkün. Dönelim stüdyoya. Ahmet Büyükduman yanımda, İstanbul Gayrimenkul Değerleme Yönetici Ortağı. Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederim. Şimdi konut fiyatlarıyla başlayalım. Orada reelde gerileme devam ediyor. Ben siz geleceğiniz için rakamlara da elbette <laughs> baktım. Bu ay reel fiyat değişimi eksi %14,2. Şimdi geçen ayda 14,7 idi. Buradan sonra ne görürüz? Yani burası dipse buradan yukarı sıçrama mı görürüz? Döngünün neresindeyiz?
Hep şunu söylüyorduk, reel anlamda konut fiyatlarında gerileme zaten bekliyorduk. Yani konut fiyat artışları enflasyonun gerisinde kalacak diyorduk.
Siz bunu aylar önce ben şahidim söylemiştiniz.
<laughs> Evet, siz şahitsiniz. Ama şimdi şöyle yeni bir gelişme daha var. Nominal olarak da konut fiyatları geriye gitti. Çok küçük bir geriye gitme. %0,2 İstanbul'da ve İzmir'de. Bu da birkaç aylık bir sürede olabileceğini düşünüyorum. Yani birkaç ay nominal olarak geri gidecek ama yine orta dönemde, yani birkaç ay sonra tekrar reel anlamda konut fiyatlarının düşük kalacağını, geçtiğimiz yıla göre eksi de olacağını tahmin ediyorum. Faiz politikası bu şekilde mevcut haliyle devam ettiği takdirde.
Peki satışlar tarafı nasıl diyeceğim ama aslında yani siz de zaten paylaşıyorsunuz. Konut satışlarında bir 10 yıllık mukayese yaptığımızda bir %20 gerideyiz.
Gerideyiz. Olması gerekenden.
Evet. Şimdi yani aslında iki türlü bakılabilir. Hali hazırda fiyatların geldiği noktada bundan sonraki talep nasıl gidecek? Bir de tabii orada arz talep dengesi meselesi de var. Orada da bir iştah gerilemesi olduğunu görüyoruz. Tabii ki kredi koşulları var. Dolayısıyla bu grafik nasıl devam eder?
Şimdi kredi koşulları aslında yok gibi bir şey.
<laughs>
Yani işte konut kredisi kullananların oranı %9 civarında. Ama o da aslında tam bir anlamda konut kredisi değil, peşinat tamamlama kredisi. Kimsenin artık konutun %70'i 80'i oranında bir kredi kullandığı da şey değil, vaki değil. Dolayısıyla bir tarafta peşinat tamamlama kredisi var. Öbür tarafta zaten konutu olup ikinci bir konut almak isteyenler için inanılmaz derecede sıkı koşullar var. 600 küsur bin liradan daha fazla da kredi kullanamıyorsunuz. Kredi piyasası yok gibi düşünebiliriz. Kredi piyasasının olmadığı ama alternatif getirilerin de görece kuvvetli olduğu bir ortamda konuta yönelik talebin finansal anlamda zayıf olmasını bekleriz. Ama Türkiye demografik olarak çok dinamik bir ülke. Yani biz konut piyasasını sadece faiz, krediler gibi değişkenlerle analiz etmeye kalkarsak demografiyi gözden kaçıracağımız için şaşkınlıkla karşılaşabiliriz bazı verilerde. <clears throat> Bakın siz söylediniz onu, son 10 yıllık verilerde şöyle bir şey yaptık. Türkiye'deki hane halkıyla, hane halkı sayısıyla işte 10 yıl önce 22 milyon civarındaymış. Şimdi 27 milyona gelmiş. Hane halkıyla konut satışları arasında bir ilişki aradık ve istikrarlı bir ilişki var yıllar bazında. Ama 2023'te bu bozuluyor. 2024'te aynı trendini devam ettiriyor. Şunu söyleyebiliriz. Şu anda bizim nüfus yapımızla orantılı olarak konut piyasasında satılması gereken ciro işlem hacminin %20'si gerisindeyiz gerçekten. Ve bu da 2023'te başladı aslında. 2024'te konut satışlarının 2023'ten de hiçbir farkı yok. Esasen 2022'den 2023'e geçerken konut piyasası şöyle bir pat diye, nasıl uçakta bir hava boşluğu olur birdenbire düşersiniz. Öyle düştü.
Türbülansa girmiş yani.
Türbülansa girdi, düştü fakat o seviyesinde de satış olarak devam ediyor şu anda. Fakat Temmuz'da geçen yılın aynı ayına göre %16'lık bir artışla karşılaştık. Tabii ben zaman zaman onları gün sayısıyla düzeltiyorum. Çünkü geçen yıl Temmuz'da daha çok gün sayısı vardı. Öyle bakarsak konut satışlarında %11'lik bir artış var gerçekten. Ama öbür taraftan konut dışı gayrimenkul piyasası var bir de. Konut dışı gayrimenkul piyasasında %6 gibi bir düşüş var satış sayısında. Onu da yine iş günü bazıyla düzeltirsek orada da düşüş %11'e çıkıyor. Konut piyasasında %11 artış, konut dışı diğer gayrimenkul piyasasında da %11'lik bir düşüş var. Peki yani akıllara geliyor, siz sormadan ben kendi kendime <laughs> sorayım.
Kendim sorup kendim cevaplayayım diyorsunuz.
<laughs> Neden böyle bu %11'lik diyelim gün bazında düzelttiğimizde bir artış oldu?
<laughs>
Tabii aklımıza gelen bir takım sebepler var. Bir tanesi şu, aslında konut fiyatlarındaki reel gerileme yatırımcıları harekete geçirdi de diyebiliriz. Yani denildi ki ya konut fiyatları reel olarak oldukça geriye gitti. Biz de geçtiğimiz işte 6 aylık süreçte paramızı faizde tuttuk, önemli ölçüde onu büyüttük. Artık yavaş yavaş karı realize etme noktasına geçiyoruz olabilir. Bu bir. İkincisi 2023'ün başından itibaren Türkiye'deki konut fiyatları döviz bazında %15 değer kaybetti. Bu durumda da bizim gurbetçiler de bunu fark ettiler ve bir parça onların da yönelik satışların geldiğinde ben piyasadaki aktörlerden duyuyorum. Dolayısıyla Temmuz ayında böyle bir hareket ortaya çıktı. Ağustos'ta da satışların bu kuvveti sürdüreceğine yönelik sinyaller var. Dolayısıyla Ağustos'ta da benzer bir konut satışlarında artış rakamı bizi şaşırtmayacaktır.
Peki şimdi illere göre dikkat çekenler neler? Konut satışı noktasında baktığımızda en çok hareket nerede var?
Şimdi açıkçası tek tek hangi ilde ne kadar satılıyor onu zihnen bilmiyorum ama şöyle söyleyebiliriz. Konut satışlarında yabancıların görece etkin olduğu piyasalar fiyat açısından da en geride kalan piyasalar olarak karşımıza çıktı. Yani şöyle söyleyelim. Bugün Türkiye'de konut fiyat artışlarında en yüksek reel gerilemenin olduğu iller İstanbul, Antalya, Mersin. Bunlar bir dönem önce, geçen yıl, ondan önceki yıllarda en çok yabancıya konut satışı yapılan piyasalardı. Dolayısıyla yabancıya satışlarında en çok düştüğü bu bölgelerde fiyat düşüşleri de en yüksek düzeyde oldu.
Anladım. Gelelim biraz da kiralık tarafını konuşalım o zaman. Çünkü şöyle, şimdi mesela İstanbul'da baktığımızda ki en çok hareketin olduğu il olarak zaten öne çıkıyor. Kiralar yüksek ama konut fiyatlarında geri çekilme var.
Evet.
Dolayısıyla ben düz mantık hemen aklıma gelen soruyu sorayım. Yani getirisi daha mı fazla bu asetin maliyetinden?
Hı hı. Şimdi şöyle bir durum var. İkiye ayıralım piyasayı. Bir tanesi sahiplik piyasası diyelim, bir tanesi de kiralama piyasası. Aslında ikisi de mekan piyasasının bir alt bölümleri. Yani biz bir tarafta kiralama piyasasımız var, bir tarafta sahiplik piyasamız var. Şimdi biz kiralama piyasasına her yıl 250 bin yeni konut koymak durumundayız. Yani bunu bir havuz problemi gibi düşünün. Kiralık havuzuna biz 250 bin yeni konut koymamız gerekiyor. Ama geçtiğimiz yıllarda uygulanan politikalara bir bakalım. Kiralara %25 sınırı, ikinci, üçüncü konuta vergi koyma üzerindeki kamuoyu baskısı aslında şöyle bir şey ortaya çıktı. Kiralama piyasasına yapılacak yatırımları ürküttük. Dolayısıyla kiralama havuzuna yeni konut girişi oldukça azaldı. Bu da kiralar üzerine bir baskı yaptı. Ama fiyatlar tarafı farklı çalıştı. Yani şunu da söyleyebiliriz. Bakın konut fiyatlarının belirleyicileri arasında faiz oranı da önemli bir etkendir. Ve klasik bir şeyimiz var. Faiz oranları yukarıya gittiği zaman genel anlamda varlık fiyatları aşağıya doğru iner. Ya da tam tersi. Şimdi piyasada faizler yükseldi. Dolayısıyla konut fiyatlarında reel anlamda da bir gerileme gözlüyoruz. Ama kiralara bu yansımadı. Çünkü kiralama piyasası farklı bir dinamikte çalışıyor. Orada kira rayiçlerini belirleyen şey mekan talebi. Bizim demografik faktörlerimiz devam ediyor. Yeni kurulan haneler, yeni oluşan haneler daha çok kiralama piyasasına geliyorlar. Ama biz uyguladığımız politikalarla kiralama piyasasına yeni girişleri bir hayli ürküttük. Dolayısıyla o havuz Arz tarafında sıkıntılar yaşıyor ve ne diyelim kiralar artıyor. Bakın ama yine kiralarda görece istikrarlı bir dönem yaşadık. Geçen yılın Temmuz ayından bu yılın Mart ayına kadar ortanca kiralar 3 aşağı 5 yukarı bütün Türkiye'de aynı gitti. 14.000, 14.500 liralar seviyesindeydi. Ama Mart'tan itibaren, Nisan'dan itibaren ortanca kiralar tırmanışa geçti. Bunu bakın konut piyasasındaki iki veriyle de eşleştirmek istiyorum. Bir tanesi şu, yapı kullanım izinleriyle inşaat ruhsatları. Şimdi elimizdeki veriler şunu gösteriyor. İnşaat ruhsatları geçen yıla göre yaklaşık her ikisi de %25-30 civarında azalmış durumda.
Azalmış.
Şimdi yapı ruhsatı şu demek. Ben inşaat yapacağım, izin alıyorum. İnşaata başlama izni. Yapı kullanım izin belgesi de inşaatı bitirdim, o konutu kullanmak için izin alıyorum bu defa. Şimdi bir tanesi geliştiricinin hevesini gösteriyor. Piyasalarla ilgili geleceğe yönelik beklentilerinin bir işareti. Eğer geçen yıla göre düşmüşse bu şu demek, geliştiriciler hele %30 gibi bir rakam düşmüşse çok umutlu değiller gayrimenkul piyasasında iş yapıp para kazanma konusunda. Bu da çok normal. Niye? Çünkü son bir yıldır diyelim, yani yaklaşık konut fiyat artışları inşaat maliyet artışlarının altında kaldı. Dolayısıyla geliştiricilerin kar marjları eridi. Hatta çoğu yerde negatif zarara döndü. O zaman da yeterli bir teşvik, motivasyon yok geliştirme tarafında. Peki yapı kullanım izinleri? Bakın orada da bir noktaya işaret çekeyim. Bizim son çeyrekler böyle bir istisnai hareketler yapar ama yılın diğer 3 çeyreğinde gerek yapı kullanım izinleri 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakınsar. Dolayısıyla bu şu demek. Bir yılın birinci çeyreğindeki yapı kullanım izinleriyle ikinci çeyreğindeki yapı kullanım izinleri 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakındır. Ama bu yıl ikinci çeyrekteki yapı kullanım izinleri neredeyse yarı yarıya düşmüş. Peki kiralardaki zıplama ne zaman başlıyor? İkinci çeyrekte.
İkinci çeyrek.
Çünkü yapı kullanım izni şu demek, bitirdik ve piyasaya arz ettik. Evet. Dolayısıyla biz bu yılın ikinci çeyreğinde piyasaya, kullanım havuzuna yeterli konut arz edemediğimiz noktada mekan piyasasındaki sıkışıklık kiraları yukarıya çekmiş durumda.
Peki devamında ne bekliyoruz şimdi o zaman, görünüm buysa daha da yukarı gidecek mi?
Kiralama piyasası için evet. Mülkiyet piyasasında da muhtemel faiz politikalarının etkisini göze alabilecek bir takım yatırımcıların gerek KKM'den gerek dövizden bu defa varlık portföylerini değiştirmek amacıyla konuta doğru tekrar yönelmeleri mümkün olabilir sahiplik piyasasında. Bu ne yapar? İşte biz önümüzdeki yaklaşık işte 6 aylık 1 yıllık süreçte konut fiyatlarında reel anlamda tekrar bir gerileme bekliyoruz. Belki bu süre bir yıla kadar uzamaz da işte 6. ayın sonunda tekrar reel olarak değer kazanmaya dönebilir.
Ahmet Bey, bu arada baktığımızda yani bu ruhsat alınan konutların büyüklüklerinde de artık ciddi farklılaşmalar olduğu dikkat çekiyor. Yani yapı ruhsat alınan konutların ortalama büyüklüğü yine 20 yıl üzerinden, yine siz de paylaşmışsınız, gördüm Twitter'ınızda. Biz de takip ettik. 30 metrekare küçülmüş.
Metrekare küçüldü. Evet.
Ortalama hane halkı büyüklüğü de bu dönemde yine 4 kişiden 3.1 kişiye gelmiş. Şimdi tabii Türk halkının konut tercih eğilimleri mecburen ya da doğal olarak değişiyor anladığımız kadarıyla ve değişmeye de devam edecek gibi, değil mi?
Evet. Bu bir sosyolojik trend. Dolayısıyla hane halkı sayısı küçüldükçe evlerin de küçülmesi çok normal. Bu bir boyutu. İkinci boyutu şu. Şimdi yeni evler daha efektif. Yani eskiden 120 metrekare 3+1 evden aldığınız verimi belki şimdi 90 metrekare 2+1 evden de alıyorsunuz. Daha teknolojik, daha modern, daha akıllı eğer şeyse. Fakat bu tabii uzun dönemli bir trend. Fakat trende bakalım. Şimdi 20 yıl önce 136 metrekare ortalama. Şimdi 105 metrekare, 30 metrekare kaybetmişiz. Fakat bu şöyle. 2002-2003 yıllarından başlayan yavaş yavaş küçülen bir trend var. 2006-2007'ye kadar geliyor. Sonra 115 metrekareler civarında son 5, 6, 7 yıldır istikrar kazanmış bir ortalama büyüklük var. Peki bu 115 metrekareye kadar gelmesini biz sosyolojik verilerle açıklayabiliyoruz. Ama 2022'de de yine 114 metrekare civarındayken 2023'te 106 metrekareye, 2024'te 105 metrekareye düşmesi, yani sadece 1-2 yıl içinde 10 metrekare küçülme olması sosyolojik verilerle izah edilecek bir durum değil.
Bir durum değil.
Neyle izah edilebilecek bir durum? Gramaj küçülmesiyle izah.
<laughs> İşte o yüzden mecburen mi doğal olarak mı diye sordum.
Mecburen, çünkü fiyatlar erişilmez hale geldiği zaman porsiyonu küçültüyorsunuz. İşte bir dönem vardı. İşte fıstık alacaksınız 100 gram yerine fiyatı aynı tutup 80 gramlık paketler gibi.
Marketlerdeki durumun. <laughs>
İster istemez Konuta erişim, yani ortanca gelirle ortanca fiyattaki konuta erişim zorlaştıkça geliştiriciler de daha düşük maliyetle daha küçük yüz ölçümüne, metrekareye sahip konutlar imal etmeye yöneliyorlar.
Bu aslında hani kentsel dönüşüm yerinde yani şöyle hem kamunun yaptığı hem de bireylerin ne diyelim öncülük ettiği dönüşümlerde de çok öne çıkan bir konu. Aslında işte 150 metrekare 100'e iniyor. Burada bir kayıp mevzu bahis yani baktığınızda ve bu kaybın da devam edeceği anlaşılıyor bu görünümde.
Evet, ama daha kaliteli ve değeri daha yüksek bir konut sahibi oluyorsunuz bu defa. Yani orada bir değer üretimi de var çoğu.
Değer de yok tabii ama yaşam alanı ve belki de alışkanlıklar açısından artık farklı bir, belki de gerekli, bilmiyorum yani.
Evet. Evet. Şimdi saklama çözümleri vesaire çok daha mekanlar efektif kullanılıyor açıkçası.
Son olarak şunu sorayım. 15 Eylül'de yeni konut yasası gelecek. Nasıl sektörü etkiler, ne bekliyorsunuz?
Yeni ilanlarla ilgili düzenleme tabii.
Yeni ilanlarla ilgili düzenleme, evet.
Yani şöyle diyelim, hani detayına çok girmeye gerek yok. Aslında e-devlete girerek yetki vereceksiniz bir emlakçıya, emlak ofisine, yetkili bir emlak ofisine yetki vereceksiniz. Onlar bu ilanı girecekler veya siz kendiniz de girebileceksiniz kendi mülkünüz için. Ya da birinci dereceden yakınlarınızda bu ilanlara girebilecek. Hedeflenen şey şu, ilan kirliliğini ortadan kaldırmak. Çünkü yetki almaksızın ilan girilince gerek metrekare büyüklüklerde gerek fiyatlarda bir çeşitlilik ortaya çıkıyor orada. O zaman da piyasa şeffaflıktan uzaklaşıyor. Bilginin daha net yayılması engellenmiş oluyor. Dolayısıyla piyasa enformasyonunun daha doğru ve daha şeffaf olduğu, daha etkin bir piyasaya doğru gitmiş olacağız. Bu açıdan faydalı. Ayrıca bunun ilave şöyle faydaları olacağını düşünüyorum ben. Şimdi bir ilanı siz yetkili emlak ofisi vasıtasıyla verdiğinizde artık onun metrekaresi doğru olacak. Girilen fiyat da ister istemez doğru olacak. Dolayısıyla devletimiz buradan verilen ilan ile bir süre sonra, çünkü bu ilanların içinde gayrimenkullerin numaraları da olacak, yani şey numaraları, gayrimenkul numaraları da olacak. Tapuda yapılan işlemle eşleştirerek ilan fiyatıyla tapudaki işlem değeri arasında da bir Paralellik sağlamış olacak pazarlık marjını göz önünde bulundurarak. Böylece gayrimenkul piyasasındaki işlemleri de kayıt altına almayı başarmış olacak. Dolayısıyla buradaki işlemin piyasanın şeffaf ve daha etkin çalışmasının yanı sıra kamu maliyesi ve vergilendirme açısından da çok önemli bir adım olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde de tapu kayıtları piyasadaki gerçek değerleri de yakınsamış olacak. Vergi, harç vesaire tahsilatı da ciddi ölçüde artmış olacak.
Ahmet Büyükduman, çok çok teşekkür ediyorum katıldığınız, verdiğiniz değerli bilgiler için. Çok sağ olun. Sizin notlarınızla kısa bir araya gidelim. Aranın ardından 60 dakika yeni konuklarla devam edecek.